Yusuf Suresi. Rahman ve Rahim Allah'ın adıyla. Elif, Lam, Ra. O apaçık, apaydınlık kitabın ayetleridir bunlar. Biz onu sana aklınızı çalıştırasınız diye Arapça bir Kur'an olarak indirdik. Biz bu Kur'an'ı sana vahyederek hikayelerin en güzelini anlatıyoruz. Oysa ki sen bundan önce bunlardan tamamen habersiz olanlardandın. Bir vakit Yusuf babasına şöyle demişti. Babacığım, ben rüyada on bir yıldızla güneşi ve ayı gördüm. Onları bana secde ediyorlar gördüm. Yavrucuğum dedi, rüyanı kardeşlerine anlatma, sonra sana bir oyun oynarlar. Hiç kuşkusuz şeytan insan için açık bir düşmandır. İşte böyle Rabbin seni seçip yüceltecek, olayların ve sözlerin tevilinden sana bir şeyler öğretecek. Hem senin hem Yakup soyunun üzerinde nimetini tamamlayacaktır. Tıpkı bundan önce ataların İbrahim ve İshak üzerine o nimeti tamamladığı gibi. Şu kesin ki senin Rabbin alimdir, hakimdir. Yemin olsun ki Yusuf ve kardeşlerinde istek ve arayış içinde olanlar için ibretler, işaretler vardır. O vakit onlar şöyle demişlerdi. Yusuf ve kardeşi babamıza bizden daha sevimli. Bu bir gerçek. Ama biz de birbirini her hal ve şartta destekleyen bir ekibiz. Şu da kuşkusuz ki bizim babamız inkar edilemez bir şaşkınlık içindedir. Yusuf'u öldürün yahut bir yere götürüp atın ki babanızın ilgisi yalnız size yönelsin ve bunun ardından barışçıl ve hayırsever bir topluluk haline gelesiniz. İçlerinden söz alan biri şöyle konuştu. Yusuf'u öldürmeyin. Onu bir kuyunun dibine bırakın. Gelip geçen kafilelerden biri onu bulup alır. Yapacaksanız böyle yapın. Dediler ki, ey babamız, ne oluyor da Yusuf konusunda bize güvenmiyorsun? Oysa ki biz ona hep öğüt vermekteyiz. Yarın onu bizimle gönder gezip oynasın. Kuşkun olmasın, biz onu çok güzel korur gözetiriz. Dedi ki, onu götürmeniz beni çok çok üzer ve korkarım ki siz ondan habersiz bir haldeyken onu kurt yer.
Dediler ki, vallahi biz böylesine dayanışma içinde bir ekipken onu kurt yerse, o takdirde biz hüsrana uğrayan kişiler oluruz. Onu götürüp kuyunun dibine koymaya karar verdiklerinde biz de ona şöyle vahyettik. Andolsun ki sen onlara şu yaptıklarını hiç farkında olmayacakları bir sırada haber vereceksin. Yatsı vakti babalarına geldiler, ağlıyorlardı. Ey babamız dediler, gittik, yarışıyorduk. Yusuf'u eşyamızın yanında bırakmıştık. Kurt onu yemiş. Şimdi biz doğru da söylesek sen bize inanmayacaksın. Yusuf'un gömleği üstüne sahte bir kan çalmışlardı. Getirdiler. Babaları dedi ki, iş söylediğiniz gibi değil. Nefisleriniz sizi aldatıp bir işe itmiş. Artık bana düşen güzelce sabretmek. Anlattıklarınıza karşı yalnız müstean olan Allah'tan yardım istenir. Bir yolcu kafilesi gelmişti. Sucularını gönderdiler. O da kovasını sarkıttı. Müjde, bu bir oğlan diye haykırdı. Ticaret maksadıyla onu sakladılar. Allah ne yaptıklarını çok iyi biliyordu. Onu basit bir karşılıkla birkaç paraya sattılar. Ona fazla rağbet gösterenler değillerdi. Onu satın alan Mısırlı karısına şöyle dedi. Ona iyi bak, kendisine güzel bir yer hazırla. Bize yararı dokunabilir. Belki de evlat ediniriz onu. İşte bu şekilde biz Yusuf'a yeryüzünde imkan verip o toprağa yerleştirdik ki ona olayların, haberlerin yorumunu öğretelim. Allah kendi emrine galiptir, kendi emrine hükmeder. Ama insanların çokları bilmiyorlar. Yusuf gerekli olgunluğa ulaşınca ona hükmetme yeteneği ve ilim verdik. Güzel düşünüp güzel davrananları biz işte böyle ödüllendiririz. Yusuf'un evinde kaldığı kadın onun nefsinden gönlünü tatmin etmek istedi. Kapıları kilitledi. Hadi gel dedi. Yusuf, Allah'a sığınırım. Rabbim beni güzel bir barınağa kavuşturmuştur. Zalimler iflah etmez dedi. Andolsun kadın onu arzulamıştı. Eğer Rabbinin gerçeğe dikkat çeken delilini görmeseydi, o da onu arzulamıştı. Biz böylece ondan kötülüğü ve fuhşu uzak tutuyorduk. Çünkü o bizim samimi, seçkin kullarımızdandı. İkisi birden kapıya koştular. Kadın onun gömleğini arkadan yırttı. Kapının yanında kadının beyiyle yüz yüze geldiler. Kadın seslendi. Senin ailene kötülük düşünenin cezası nedir? Hapsedilmek mi? Acıklı bir işkence mi?
Yusuf dedi ki, o gönlünü eğlendirmek için beni kullanmak istedi. Kadının ailesinden bir tanık da şu yolda tanıklık etti. Eğer erkeğin gömleği önden yırtılmışsa kadın doğru söylüyor. Bu durumda erkek yalancılardandır. Eğer erkeğin gömleği arkadan yırtılmışsa kadın yalan söylemiştir. Bu durumda erkek doğru sözlülerdendir. Gömleğin arkadan yırtılmış olduğunu görünce şöyle konuştu. Bu sizin tuzaklarınızdandır. Sizin tuzaklarınız gerçekten çok yamandır. Yusuf, sakın bundan bahsetme. Kadın, sen de günahının affını dile. Sen gerçekten günahkarlardan oldun. Şehirde bazı kadınlar şöyle konuştular. Aziz'in karısı genç uşağının nefsinden gönlünü eğlendirmek istemiş. Aşktan yüreğinin zarı delinmiş. Öyle anlıyoruz ki kadın tam bir çılgınlığa düşmüş. Kadın onların oyunlarını işitince onlara haber gönderdi. Kendilerine yaslanarak yiyebilecekleri bir sofra hazırladı ve her birine bir bıçak verdi. Yusuf'a karşılarına çık dedi. Nihayet Yusuf'u görünce onu öylesine yücelttiler ki kendilerinin ellerini kestiler. Şöyle dediler: aman Allah'ım, bu bir insan değil, asil bir melek bu. Kadın dedi ki, işte budur o hakkında beni kınadığınız. Vallahi ben onunla gönlümü eğlendirmek istedim de o masum bir tavırla bundan çekindi. Ama eğer kendisine emrettiğimi yapmazsa yemin ediyorum hapse atılacak ve horlananlardan olacaktır. Yusuf dedi, Rabbim zindan benim için bunların beni çağırdığı şeyden daha sevimlidir. Eğer onların oyununu benden uzak tutmazsan onlara meyleder de cahillerden olurum. Rabbi onun duasını kabul etti de kadınların tuzaklarını ondan uzaklaştırdı. Her şeyi duyar o, her şeyi bilir. Bunca delili gördükten sonra bile Yusuf'u bir süreye kadar zindana tıkmaları kararı onlara egemen oldu. Onunla birlikte zindana iki genç daha girmişti. Bir tanesi dedi ki, rüyada gördüm şarap sıkıyordu. Öteki de şöyle dedi, ben de gördüm ki başımın üstünde ekmek taşıyorum, kuşlar ondan yiyor. Bunun yorumunu bize bildir. Biz senin güzel düşünüp güzel davrananlardan olduğun kanısındayız. Yusuf dedi ki, rızıklanacağınız herhangi bir yemek size gelmeden önce onun yorumunu ikinize mutlaka bildiririm. Bu, Rabbimin bana öğrettiği şeylerdendir. Ben Allah'a inanmayan ve ahireti de tamamen inkar eden bir toplumun milletini terk ettim.
Ve atalarım İbrahim'in, İshak'ın, Yakup'un milletine uydum. Bizim herhangi bir şeyi Allah'a ortak tutmamız söz konusu olamaz. İşte bu Allah'ın bize ve diğer insanlara bir lütfudur. Ama insanların çokları şükretmiyorlar. Ey benim zindan arkadaşlarım! Parçalara bölünüp fırkalaşmış Rabler mi daha hayırlıdır? Vahid ve kahhar olan Allah mı? Onun yanında nelere kulluk ediyorsunuz? Sadece bir takım isimlere ki adlarını siz ve atalarınız koymuştur. Onlar hakkında Allah hiçbir kanıt indirmemiştir. Hüküm yalnız Allah'ındır. O yalnız ve yalnız kendisine kulluk etmenizi emretti. Eskimez ve pörsümez din işte budur. Ama insanların çokları bilmiyorlar. Ey benim zindan arkadaşlarım! Rüyanıza gelince bir taneniz Rab edindiği kişiye şarap sunacak. Ötekiniz ise asılacak da kuşlar başından yiyecek. Hakkında fetva sorduğunuz iş böyle hükme bağlanmıştır. Yusuf o iki kişiden kurtulacağını düşündüğüne şöyle dedi. Rab edindiğin kişi yanında beni an. Ama şeytan o adama Rab edindiği kişiye hatırlatmayı unutturdu. Böylece Yusuf yıllarca zindanda kaldı. Kral dedi ki, düşümde yedi semiz inek görüyorum. Bunları yedi cılız inek yiyor. Ayrıca yedi yeşil başak, yedi de kuru başak görüyorum. Ey bendelerim, eğer rüya tabir ediyorsanız bu rüyam hakkında bana bir fetva verin. Dediler ki bunlar demet demet hayallerden ibarettir. Biz hayal ve kuruntuların yorumunu bilenler değiliz. Zindandaki iki adamdan kurtulanı uzun bir zamandan sonra eskiyi hatırladı da şöyle dedi. Onun yorumunu size ben haber veririm. Siz beni zindana gönderin. Yusuf, ey özü sözü doğru insan, şu rüyayı yorumla bize. Yedi semiz inek var, yedi cılız inek bunları yiyor. Yedi yeşil başak, bir yedi tane de kuru başak. Umarım buradan insanların yanına giderim. Onlar da öğrenirler. Yusuf dedi, alışılageldiği şekliyle yedi yıl ekin ekeceksiniz. Biçtiklerinizden yiyecek kadar az bir miktar alır, gerisini başağında bırakırsınız. Bunun ardından yedi kurak yıl gelecek. Bu yıllar saklayabileceğiniz bir miktar ekin hariç, önceden biriktirdiklerinizi yiyip tüketecek.
Bunun arkasından bir yıl gelecek ki halk onda bol yağmura kavuşup rahat edecek. Meyve suyu sıkıp süt sağacaklar. Kral bu yorumu yapanı bana getirin dedi. Elçi kendisine gelince Yusuf dedi ki, kralına dön de sor bakalım o ellerini kesen kadınların derdi neydi? Rabbim o kadınların hilelerini çok iyi bilmektedir. Kral dedi, Yusuf'un nefsinden murat almak istediğinizde derdiniz neydi? Dediler ki, Allah şahit, biz onun hiçbir kötülüğünü bilmiyoruz. Aziz'in karısı dedi ki, işte şimdi gerçek ortaya çıktı. Ben onunla gönül eğlendirmek istemiştim. O, özü sözü doğru insanlardandı. Gerçeği söylüyorum ki Yusuf gıyabında ona hainlik etmediğimi, Allah'ın hainlerin tuzağını başarıya ulaştırmayacağını bilsin. Nefsimi akpak gösteremem. Çünkü nefs Rabbimin merhamet ettiği durumlar hariç olanca gücüyle kötülüğü emreder. Ama Rabbim çok affedici, çok esirgeyicidir. Kral dedi ki onu bana getirin, kendime özel dost edineyim. Yusuf'la konuşunca da şöyle dedi. Artık bugün yanımızda mevkii olan güvenilir bir dostsun. Yusuf dedi ki beni ülke hazinelerine bakan yap. Ben iyi bir koruyucuyum, bilgiliyim. İşte böylece biz Yusuf'a yeryüzünde imkan ve mevki verdik. Ülkede istediği yerde konaklayabiliyordu. Biz dilediğimiz kimseye rahmetimizi ulaştırırız. Güzel düşünüp güzel davrananların ödülünü yitirmeyiz. İman edip takvaya sarılanlar için ahiretteki ödül elbette daha değerlidir. Nihayet Yusuf'un kardeşleri çıka geldiler. Yusuf'un yanına girdiler. O onları tanıdı ama onlar onu tanıyamıyorlardı. Onların yüklerini hazırlatıp bağlatınca şöyle konuştu. Sizin aynı babadan bir kardeşiniz var, onu bana getirin. Görüyorsunuz, ben ölçüyü titizlikle yerine getiriyorum. Ben konukseverlerin de en hayırlısıyım. Eğer onu bana getirmezseniz artık yanımda sizin için ölçülecek bir şey yok. Bir daha bana yaklaşmayın. Dediler, onu babasından isteyip getirmeye çalışacağız. Herhalde bunu yapacağız da. Yusuf muhafızlarına dedi ki, onların sermayelerini yüklerinin içine koyun. Bakarsın ailelerine döndüklerinde onu fark eder de tekrar gelirler.
Babalarına döndüklerinde dediler ki, ey babamız, ölçü bizden yasaklandı. Şimdi kardeşimizi bizimle gönder ki ölçüp alabilelim. Biz onu gerçekten iyi koruyacağız. Dedi, daha önce kardeşi için güvendiğim gibi yine güveneyim size, değil mi? Her neyse, koruyucu olarak Allah'tır en hayırlı olan. Merhamet edenlerin en merhametlisi de O'dur. Yüklerini açtıklarında sermayelerini buldular. Onlara geri verilmişti. Ey babamız dediler, daha ne istiyoruz? İşte sermayemiz bize geri verilmiş. Ailemize yeniden yiyecek alırız. Kardeşimizi koruruz. Bir deve yükü zahire de ilave ederiz. Zaten şu aldığımız az bir miktardır. Yakup dedi, hepinizin çepeçevre kuşatılması müstesna, onu bana mutlaka getireceğinize dair Allah'tan bir garanti vermedikçe onu sizinle asla göndermem. Kardeşler ona garanti verince şöyle dedi, şu söylediğinize Allah vekildir. Yakup şunu da söyledi, oğullarım bir tek kapıdan girmeyin, ayrı ayrı kapılardan girin. Gerçi ben Allah'ın takdir ettiği bir şeyi sizden savamam. Hüküm yalnız Allah'ındır. Yalnız O'na dayandım ben. Yalnız O'na güvenip dayansın tevekkül sahipleri. Babalarının emrettiği yerlerden kente girdiklerinde bu onlardan Allah'ın herhangi bir takdirini uzak tutmamıştı. Sadece Yakup'un içindeki bir isteği gerçekleştirmişti. Yakup bizim ona öğretmemizden dolayı bilgi sahibiydi. Ama halkın çoğu bunu bilmezdi. Kardeşler Yusuf'un yanına girdiklerinde Yusuf öz kardeşini yanına çekip dedi: Şu bir gerçek ki ben senin kardeşinim. Onların yapıp ettiklerine üzülme. Yusuf kardeşlerinin yüklerini hazırlatırken su kabını öz kardeşinin yükü içine koydu. Sonra bir ünleyici şöyle haykırdı: Ey kafile! Siz herhalde hırsızlık ettiniz. Onlara dönüp şöyle dediler: Ne kaybettiniz? Dediler: Kralın su tasını kaybettik. Onu getirene bir deve yükü ödül var. Kefili benim. Kardeşler dediler: Vallahi siz de iyi biliyorsunuz ki biz bu toprağa bozgunculuk yapmak için gelmedik. Hırsız da değiliz biz. Sordular: Eğer yalan söylüyorsanız hırsızlığı yapanın cezası nedir? Kardeşler dedi: Cezası şu, çalınan mal kimin yükünde çıkarsa yükün sahibi çalınan mala karşılık olacaktır. Biz zalimleri böyle cezalandırıyoruz.
Bunun üzerine Yusuf öz kardeşinin heybesinden önce öteki kardeşlerin heybelerini aramaya başladı. Nihayet su kabını öz kardeşinin heybesinden çıkardı. Yusuf'a böyle bir tuzak öğretmiştik. Yoksa Yusuf Allah'ın dilemesi dışında kralın dinine göre öz kardeşini alamazdı. Dilediklerimizi derece derece yükseltiriz biz. Her bilgi sahibinin üstünde bir başka bilen vardır. Kardeşler dediler ki, bu çaldı ya, bundan önce de onun kardeşi çalmıştı. Yusuf bunu içinde sakladı, onlara açıklamadı. Şöyle diyordu, kötü bir konumdasınız. O sizin dilinize doladığınız şeyi Allah daha iyi biliyor. Kardeşler dediler ki, ey vezir, bunun ihtiyar bir babası var. Onun yerine bizden birini alıkoy. Senin iyilikseverlerden olduğuna inanıyoruz. Ne dedi Yusuf? Allah korusun. Eşyamızı yükünde bulduğumuz adamdan başkasını tutamayız. Öyle bir şey yaparsak zalimlerden oluruz. Yusuf'tan ümidi kesince bir kenara çekilip tartışmaya başladılar. Büyükleri dedi ki, babanızın sizden Allah adına garanti aldığını, daha önce Yusuf'a yaptığınız haksızlığı bilmez misiniz? Babam bana izin verinceye yahut da Allah hakkımda hükmedinceye kadar bu ülkeden ayrılmayacağım. Yargıçların en hayırlısıdır o. Babanıza dönüp şöyle deyin: ey babamız, oğlun hırsızlık etti. Biz sadece bildiğimize tanıklık ettik. Biz gaybı bilenler değiliz. İçinde bulunduğumuz kente, beraberinde döndüğümüz kervana sor. Biz gerçeğin ta kendisini söylüyoruz. Yakup dedi, hayır öyle değil. Nefisleriniz sizi yine bir işe itmiş. Bana düşen yine güzel bir sabra sarılmak. Bakarsın Allah onların hepsini bana getirir. Çünkü alim olan O, hakim olan O'dur. Ve yüzünü onlardan öteye döndürdü de şöyle inledi. Ey Yusuf'a duyduğum gam, neredesin? Ve kederden gözlerine ak düştü. Durmadan yutkunuyordu. Dediler ki, hala Yusuf'u anıp duruyorsun. Sonunda ya kederinden eriyeceksin yahut da helak olup gideceksin. Dedi ki, ben içimi doldurup taşan özlemimi, kederimi Allah'a arz ederim ve Allah'ın yardımıyla sizin bilmediğiniz şeyleri bilirim. Ey oğullarım, gidin, artık Yusuf'u ve kardeşini bulmak için dikkat kesilin. Allah'ın rahmetinden de ümit kesmeyin. Çünkü Allah'ın rahmetinden küfre sapanlar topluluğundan başkası ümit kesmez.
Tekrar Yusuf'un yanına girdiklerinde şöyle dediler. Ey vezir! Bize de ailemize de zorluk dokundu. Önemsiz bir sermaye ile geldik. Sen bize tam ölçü zahire ver, bize sadaka vermiş ol. Allah karşılıksız verenleri ödüllendirir. Dedi, o cahil zamanınızda Yusuf'a ve kardeşinize ne yaptığınızı biliyorsunuz değil mi? Dediler ki, sen, yoksa sen Yusuf musun? Evet dedi, ben Yusuf'um. İşte şu da kardeşim. Allah bize lütufta bulundu. Kim Allah'tan korkar sabrederse Allah güzel düşünüp davrananların ödülünü yitirmez. Dediler, vallahi Allah seni bizden üstün kıldı, seni bize tercih etti. Doğrusu biz de büyük suç işlemiştik. Yusuf dedi, bugün azarlanmayacaksınız. Allah sizi affeder. O, rahmet edenlerin en merhametlisidir. Şu gömleğimi götürün, babamın yüzü üstüne koyun ki gözü görür hale gelsin. Ve sonra da bütün ailenizle toplanıp bana gelin. Kervan oradan ayrılınca öte yandan babaları şöyle seslendi. Yemin olsun ben Yusuf'un kokusunu duyuyorum. Umarım bana bunaklık isnat etmezsiniz. Dediler, vallahi sen hala o eski sapıklığında diretiyorsun. Müjdeci gelip gömleği yüzünün üstüne bırakınca gözü derhal görür hale geldi. Yakup, ben size demedim mi? Allah'ın izniyle sizin bilmediklerinizi bilirim diye konuştu. Oğulları dediler ki, ey babamız, günahlarımızın affını dile. Gerçekten biz hata işledik. Dedi, Rabbimden sizin için af dileyeceğim. Çok affedicidir o, çok merhametlidir. Nihayet Yusuf'un huzuruna vardıklarında Yusuf ana babasına sarılıp kucakladı ve şöyle dedi. Girin Mısır'a. Allah dilerse emniyet ve güven içinde olacaksınız. Ana babasını tahtın üstüne çıkardı. Hepsi Yusuf'un önünde secde eder gibi eğildiler. Yusuf dedi, babacığım, işte bu benim önceden gördüğüm rüyanın yorumudur. Rabbim onu gerçekleştirdi. O bana çok güzel lütuflarda bulundu. Şeytan benimle kardeşlerim arasına yamukluk soktuktan sonra o beni zindandan çıkardı. Sizi de çölden getirdi. Rabbim dilediği şeyde çok ince lütuflar sergiliyor. Alim olan O'dur, hakim olan O'dur.
Rabbim, sen bana mülk ve saltanattan bir nasip verdin. Olayların ve düşlerin yorumundan bana bir ilim öğrettin. Ey gökleri ve yeri yaratan! Benim dünyada da ahirette de velim sensin. Beni Müslüman olarak öldür ve beni barışsever hayırlı kullar arasına kat. İşte bunlar sana vahyettiğimiz gayb haberlerindendir. Onlar birlikte karar verip tuzak kurarlarken sen yanlarında değildin. Sen hırsla nasihat istesen de insanların çoğu inanmayacaktır. Sen bu tebliğin için onlardan bir ücret istemiyorsun. O bütün alemler için bir hatırlatmadan başka şey değildir. Göklerde ve yerde nice mucizeler var ki yanlarından geçerler de dönüp bakmazlar bile. Onların çoğu şirke bulaşmış olmadan Allah'a iman etmez. Peki onlar Allah'ın azabından bir sarıp sarmalayanın gelmesinden yahut hiç farkında olmadıkları bir sırada kıyametin ansızın tepelerine inmesinden emin mi bulunuyorlar? De ki, işte benim yolum budur. Ben Allah'a basiret üzere çağırırım, dua ederim. Beni izleyenler de. Şanı yücedir Allah'ın. Ben müşriklerden değilim. Senden önce gönderdiklerimiz de kentler halkından kendilerine vahyettiğimiz bazı erlerden başkası değildi. Yeryüzünde dolaşmadılar mı ki onlardan öncekilerin akıbeti nice oldu görsünler. Elbette ki ahiret yurdu sakınanlar için daha hayırlıdır. Hala akıllarınızı kullanmayacak mısınız? Ne zaman ki Resuller ümitsizliğe düşüp yalanlandıkları kanısına vardılar, işte o zaman yardımımız kendilerine ulaştı da dilediklerimiz kurtarıldı. Azabımız suçlular topluluğundan geri çevrilemez. Andolsun ki Resullerin hikayelerinde aklını ve gönlünü çalıştıranlar için bir ibret vardır. Bu Kur'an uydurulacak bir hadis, bir söz değildir. Aksine o, önündekini tasdikleyici, her şeyi ayrıntılı kılıcıdır. İnanan bir topluluk için de bir kılavuz ve rahmettir.